Merhaba arkadaşlar, veri bilimi derslerimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde veri manipülasyonu kısmına geçeceğiz. Yeni bir konu başlığına geçiyoruz. Artık NumPy ve Pandas kütüphanelerini kullanarak veri manipülasyon kısmını öğreneceğiz. Zaten sonra da biliyorsunuz eğitimimiz devam ediyor. Daha birkaç tane daha konu başlığımız var. Bayağı uzun onlar olacak zaten. Machine Learning'de de eğitimimizi noktalayacağız. Şimdi biz biliyorsunuz, şimdi Anaconda Navigator'e geldik. Biliyorsunuz Spyder IDE'sini kullanıyorduk. Artık Jupyter Lab kısmına geçeceğiz. Siz Jupyter Notebook'da kullanabilirsiniz. Spyder'da da kalabilirsiniz. Ama benim tavsiyem ve benim gidecek olduğum IDE Jupyter Lab olacaktır. Bu arada bu IDE mi editör mü tam ben onu farkını hala anlayamadım. İkisi de olabilir, editör de olabilir. Editör diyelim hadi. Jupyter Lab editöründen gideceğim. Bakın buraya launch dersek isterseniz bir şöyle Jupyter Lab'in genel görünümünden bir konuşalım birazcık. Şöyle şurayı temizleyelim, bir spoiler vermeyelim önden. Bakın önce şuradan başlayalım. Bakın file derseniz eğer New Launcher açılacaktır. Zaten büyük ihtimal sizde burası gelir. Burası gelirse ilk açtığınızda bakın Python 3 Notebook seçerseniz böyle bir sayfa açılacaktır sizde de. Sonra file, buradan ne diyebiliriz? Save Notebook kısmı var. Command ve S'ye basarsanız oluyor. Windows'taysanız da Ctrl ve S tuşlarına basarsanız not defterinizi kaydedecektir. İşte sonra farklı kaydet seçeneğimiz var. Fakat zaten buralarda biz çok oynamayacağız. Hani çok bir işimiz yok burayla. Bizim işimiz burayla daha çok. Şimdi önce şu Jupyter Lab'den bahsedelim. Mesela yorum satırı nasıl oluşturuyoruz? Şöyle bakın diyez işaretimi koydum. İşte yorum satırı, işte comment falan bir şeyler sallayabiliriz buraya. Burası yorum satırım oldu. Ardından bakın şuraya gelip mesela bir şey çalıştırmak istersek nasıl çalıştırıyoruz ona da bir bakalım. Print dedim. Şöyle print. Şöyle bir şeyler yazalım. Şu birincisi. Mesela buna basıp çalıştırabilirsiniz. Şu oynatma kısmına. Bu bir. Sonra Shift Enter yaparsanız tabi bu daha basitime geliyor benim. Shift Enter yaparsanız da çalışacaktır. Onun dışında bakın şuraya satır ekleyebilirsiniz. Şöyle şu tuşlara basarak. Sonra burayı silebilirsiniz böyle ya da işte dışarıdayken DD iki kere basıp D tuşuna. Böyle de silebilirsiniz. Şimdi Jupyter bu şekilde. Peki NumPy kısmı ne olacak? Onu zaten diğer videoda anlatacağım daha detaylı. Fakat geçmeden ya da aklınıza bir yer takılırsa bakın şuradan help kısmından buradan NumPy reference diye bir yer geliyor. Buradan şuraya hatta API değil de şurada user guide kısmından kullanıcı şeyi rehberi diye. İşte what is NumPy diyor, kurulum diyor, hızlı başlama falan diyor. Buradan siz de bakabilirsiniz aklınıza takılan bir yer olursa. Zaten benim gideceğim yer de burası olacaktı. Hani eğitimle bununla devam edeceğiz. Ama takıldığınız bir yer olursa da burada bakabilirsiniz. Şimdi Jupyter Lab bu şekildeydi. Diğer videoda NumPy'yi anlatacağız ve NumPy array'i oluşturmayı göstereceğim. Aklınıza takılan bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar dilerim.